Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir düşünmemiz gerekiyor. Şehirleri, her şehrin kendine göre bir maneviyatını, insanların kalbindeki sevinçleri ve acılarını, geçmişi, anı ve geleceği iyi düşünmek ve iyi idrak etmek gerekiyor. Diyarbakır çok önemli bir şehirdir. Peygamberlerin uğrak yeri, Hz. İsa'nın Aramice İncil'i sadece Diyarbakır'da bulunuyor ve çok önemli bir bilgi. Diyarbakır Sur içinde peygamberliğini ilan eden İlyas Aleyhisselam, türbeleri olan peygamberler, yani İlyas Aleyhisselam'ın öğrencisi Elyasa ve Zülküf Aleyhisselam'ın türbesi yine Diyarbakır'da ve Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın vekili ve komutanı yine Diyarbakır'da ve Hz. Süleyman'ın kutsal emanetlerinin de Diyarbakır'da olduğunu söyleyen bazı araştırmacılar vardır. Ve yedi uyurlar yine Diyarbakır'da. Şimdi bu yedi uyurlar ile İlyas Aleyhisselam'la ilgili bir meselemiz var. Şimdi Hz. İlyas 100 sene bir şekilde ortadan kayboluyor. Daha sonra geldiği vakit oğlundan daha yaşlı, oğlu kendisinden daha yaşlı bir şekilde oğlunu görüyor. Bu önemlidir ve yedi uyurlar da 309 sene uyutuluyor. Daha sonra geldiklerinde her şey değişmiş durumda. Özellikle bu iki hadisenin de önemli kişileri Diyarbakır'da ya geçmişler ya peygamberliğini ilan etmiş ya da burada yaşamışlardır. Şimdi birçok rivayete göre Ashab-ı Kehf mağaraları dünyanın belirli noktalarında çokça var. Ama Kur'an-ı Kerim'in işaret ettiği güneşin mağaraya vurmama, yani mağaraya vurmama meselesi vardır Kur'an'da. İşte o sadece Diyarbakır'da olan mağaradır. Şimdi Diyarbakır'daki, Lice'deki Ashab-ı Kehf mağarasını iyi bir değerlendirmek lazım. Kur'an'a uyan, Kur'an ayetine uyan, Kehf suresinde geçen ayetlere uyan Diyarbakır mağarasıdır. Bunun da bilgisini verelim dedim. Şimdi Ve Diyarbakır surlarının üzerinde iki kalp var. O ayrı bir konu. Yedi kardeşler burcu ve geçişi burcu vardır ve bunlar çok önemlidir. Şimdi her şehrin kendine göre bir maneviyatı vardır. Gerçekten de Diyarbakır'da çok farklı bir ambiyans, çok farklı bir enerji vardır, manevi enerji vardır. Bunu anlayabilen insanlar vardır tabii ki ama anlayamayan insanlar da var. Biz bunu bu şekilde anlatalım. Ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili konuşurken de hani işte Mehmet Hoca'nın dediği Diyarbakır'da çıkacak anlamında birçok videosu oldu. Bazı hadislerle de desteklenebilir Mehmet Hoca'nın dedikleri ve aslında Mehmet Hoca'nın dediği şey de batın ilimdir. Hadisler olmasa bile batın ilim farklı bir daldır. Önemlidir. İnsanların kalbinde hissettiği acılar ve sevinçler hepsi bir şehrin üzerine nakşedilir. Bir aslan bir boğaya saldırısını insanlar Ulu Cami'nin üzerine nakşetmiştir ve Diyarbakır surlarının üzerine nakşetmiştir. Geçmişten bazı acıları ve sevinçleri, başarıları yazmışlardır. Gün gelecek ve bazı insanlar bunları anlayacak, okuyacak diyedir. O günün insanları için sadece yapılmamıştır. Eğer ki o günkü insanlar sadece görsünler diye yapılmış olsaydı o kadar zahmete girip de o kadar süslü, o kadar anlaşılır yazılmazdı. Her zaman insanlar gelecekteki insanlara bir mesaj vermek istemişlerdir. Ve bu kutsal metinler de aynı şekilde gelecekteki insanları da ilgilendiriyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki ayetler hem kendi zamandaki insanları hem de gelecekteki hem de şimdiki insanları ilgilendiriyor. Geçmişteki insanları da ilgilendiriyordu. Onun için şehirler ve önemli olan bu bir mesele vardı. Tarihi şehirler. Tarihi şehirlerin maneviyatı farklıdır. Yani şimdi diyelim ki bir şehir vardır. Yeni kurulmuştur. Ama bir şehir vardır peygamberlerin, düşünsenize yani peygamber bir tezbihi eline almıştır ve onun maneviyatı vardır yani bizde. Tabii ki biz o tezbihe tapacak değiliz. O şehre tapacak değiliz. Ama oradaki bir manevi koku vardır arkadaşlar. O manevi kokudan bahsediyoruz. Hissediyoruz yani orada. Bir sur içinde yürürken İlyas Aleyhisselam'ı hissediyoruz. Eyle giderken işte o büyük peygamberleri hissediyoruz.
Yani bu hissiyat ayrı bir konudur. Yani herkes hissetmeyebilir tabii ki. Herkes için önemli olmayabilir. Bizim için önemlidir. Özellikle benim için önemlidir yani. Ben bunu söyleyebilirim. Dedem yani. Dedem benim için çok kıymetliydi yani. Anlattığı bilgiler, yaptığı bazı hastalara şifa oluyordu mesela. Elinde yara çıkaranlara şifa oluyordu. Çok basit yöntemlerle. Şu andaki insanlar bu bilgiyi bilmiyorlar. Mesela ben dedeme saygı duyuyorum yani. En azından insanlara faydalı olabilmek için bir ilim elde etmişti. Geçmişteki bilgileri biz anlamış olsaydık gerçekten şu anda insanlarda bu kadar mutsuzluk, bu kadar sıkıntılar, bu kadar yani kötü durumlar olmazdı yani. En azından bu kadar bencillikler olmazdı, paylaşım olurdu. Eski insanlar birbirlerine ne kadar düşman olsalardı bile yine ihanet içinde olmazdılar. İnsanlar yardımlaşırdılar. İnsanlar paralarını birbirlerine artistlik için kullanmazdılar. İnsanlar paraları birbirlerine yardımcı olmak ya da olabilmek için kullanırlardı. İnsanlar birbirinin elbisesini giyebilirdi ya da emanet verebilirdi, ayakkabısı. Bugün mesela kimse kardeşinin elbisesini bile giymez. Emanet olarak bile giymez. Giymez yani. Kendine de yedirmez. Hani herkes bir bolluk içinde yani. Herkesin ondan fazla elbisesi var. Yani yüzden fazla elbisesi var yani ve doyumsuzluk var. Ve bu doyumsuzluk insanları acıya sürüklüyor. Büyük bir savaş içerisinde yenilen bir insanlıktır bu. Aslında kendi kendini yenen bir insanlıktır yani. Kendi kendiyle savaşan ve kendi kendini mağlup eden bir insanlıktır. Hani kendi kendine iflas eden ve kendi kendine beyin ölümünü gerçekleştiren bir insanlıktır bu. Hiçbir tarafıyla, hangi tarafıyla bakarsak bakalım tutarsızlıktır. Bir insanın günde 12 saat çalışması tutarsızlıktır. Ve bu 12 saat içerisindeki kazandığı paraları kendi keyfi, kendi sefası için kullanması da bir tutarsızlıktır. Yani aslında kendisiyle çelişen bir köle insan vardır. Bir taraftan kral olmaya çalışıyor ama kölelikle krallığı kazanmaya çalışıyor. Hiçbir zaman köleler kral olmaz.
Onun için kral olmak istiyorsanız öncelikle kölelikten kurtulmanız gerekir. En azından o zihniyetten kurtulmanız gerekir. Özgürleşmeniz gerekir. Zihin olarak kendini dünyanın hizmetkarı olarak görmen gerekir. Yani kendini sadece bir paraya, bir pula ve belirli bir kendine bir limit koymaman gerekir. Bir iş için hayatını feda etmemen gerekir. Anlamlı olması gerekir. Kazandığın parayı iyi değerlendirmek gerekir. Yani hem kazandığın o kadar zahmetle kazandığın parayı kendi keyfine tekrardan da farklı bir yere aktarmanın hiçbir anlamı yoktur. Yani şimdi kendi köleliğin için, yani kendi krallığın için köle oluyorsun. Bu bir sıkışmışlıktır. Yani bu bir kısır döngüdür. Ama kazandığın parayı insanlarla paylaştığın vakit 50 tane elbise almadan da mutlu olabilirsin. Aslında krallık öyle kafasındaki taç, işte saltanattan bahsetmiyorum. Benim krallık dediğim başka bir krallıktır. Sadece Allah için mücadele eder. Sadece Allah için bir şeyler yapmak ister. İşte bu krallıktır. Krallık aslında açgözlüler de kral olamaz. Yani açgözlü zenginler de kral olamaz. Onlar da aslında kendini kral zanneder. Gerçek krallar tok gözlü, hoşgörülü, cömert, para için kendini hırpalamayan, para için kölelik yapmayan insanlardırlar. Onun için doğru yola gidelim ve nebilerin tuttuğu yoldan, Resullerin tuttuğu yoldan, iyi insanların ve velilerin tuttuğu yoldan yürüyelim. Hiçbir veliyi gördünüz mü ki ağladı? Veliler öleceği gün bile mutlu, çokça para kazanma dertleri yoktu mesela. Birçok alimin hayatına bakın yani birçok hoca, hani ben dediğim kişiler de önemli kişiler yani. Bunların derdi elbiseyle de yok. Çok parayla çok para kazanayım da daha fazla eşya alayım, daha fazla insanlara güzel görüneyim dertleri yok yani. Bir iki parça elbiseleri vardı yani. Hz. Peygamber Efendimizin de öyleydi yani. Bir gün bir gömleğini bir insana hediye ediyor.
bir kişiye hediye ediyor ve camiye gidemiyor yani. Bir peygamberi düşünün. Peygamber yani dediğimiz bugünün başkanı demek yani. Başkan demek yani. Hem dini başkan hem siyasi başkan demek. Biraz bir elbisesi var. Ve bu elbisesiyle mutlu yani. Ama bugünün insanlarına bakın yani. En fakir insanın belki de 6-7 çeşit elbisesi vardır ama halen mutsuzluk yani. Halen mutsuzluk, halen bir kölelik sistemi. Hani kendi kendine köle olan bir sistem. Kendi kendine yok olan, kendi kendini bitiren, kendisiyle beraber çocuklarını bitiren, kendisiyle beraber mahallesini, semtini, şehrini, ülkesini bitiren bir insan. İnsan çok iyi aslında ama istese de en kötüsü de olabiliyor. Şeytandan da fazla kötü olabiliyor. Hani insanların hayvani tavırları dünyaya zarar veriyor. Hayvanlara zarar veriyor ve ekosisteme zarar veriyor. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Ne kadar fazla? Karun kadar mı? Firavun kadar mı fazla? Dünyanın en zengini kimse, yani tüm dünya tarihine bakarsak, Allahu Teala Süleyman Aleyhisselam'a da mülk verdi, para verdi ama biz onun hayatını biliriz yani. Karıncaya bile durmuş. Hani o parayı, o saltanatı Allah için kullanmıştır. Ben onun için söylüyorum. Yani onun için dikkatli olmak lazım. Herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar.